Evim Afyon, Özlem'in Mutfağı'nı sunar.
Değerli izleyicilerimiz, ekranların en lezzetli programından, Özlem'in Mutfağı'ndan bizleri izleyen bütün izleyicilerimize merhabalar. Yepyeni, lezzet dolu yeni bir bölüm için ekrandayız. Değerli izleyicilerimiz, burada Nevzat Ustamız, hemen yanımızda Ömer Ustamız ve Kenan Ustamız bizlerle birlikte neler yapacağız, menümüzde neler var tüm detaylarıyla aktaralım. Olur mu? Aktaralım mı?
Tabii ki aktaralım.
Nedir bugünkü ilk yemeğimiz?
Ayran aşı çorbamız var.
Hı hı.
Sandal sefamız var.
Hı hı. Ayran aşı çorbamız ve sandal sefamız var bu tarafa baktığımızda solumuzda. Yine böyle maşallah bol e, teferruatlı bir şeye benziyor. Yanılıyor muyum?
Evet, kesinlikle.
Sandal sefası mı teferruatlı?
Sandal sefası üç aşamadan oluşan bir yemeğimiz.
Birazdan açıklayacağız. Ömer Ustam, yine maşallah koymuşsun e, kadayıfı, şişme anlatacağım bize.
Bugün e, peynirli künefe yapmayı düşünüyoruz. Elimizden geldiği kadar. İzleyicilerimiz de herkes evinde kolaylıkla yapabileceği bir tatlı.
Peki bakalım. Teşekkür ediyoruz. Efendim, Sütlü Nuriye değil, Sütlü Ayşe. Yani erişteyi hiçbir şekliyle görmediniz eminiz ki ben görmedim şahsen. Nedir Sütlü Ayşe Kenan Bey?
Ee, değişik bir makarna yapacağız bugün. Ne yapalım dedik ustalarımızla. Sütlü Ayşe yapalım dedik.
Sütlü Ayşe, ilginç. Değerli izleyicilerimiz, ilk çorbamızdan başlıyoruz programımıza. Ayran aşı çorbamız. Efendim, ayran aşı çorbamızın malzemeleri nelerdir Nevzat Bey? Yine maşallah sizin elinizde tattan tada bürünecek.
Elimizden geldikçe e, izleyenlerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Değişik şeyleri de buluşturmaya çalışıyoruz. Tek rakibimiz anneleri diyoruz bizler.
Peki bakalım.
Bir gün önceden haşladığımız bir su bardağı kadar nohutumuz var. Sabah haşladık, tekrar suya bıraktıktan sonra yine tekrardan e, yarma buğdayımız var.
Hı hı.
Onu da tekrar haşladıktan sonra bir, bir su bardağı.
Bir su bardağı mı?
E, bildiğimiz normal e, terbiye ama bu sefer süzme yoğurttan ve bol yoğurtlu olacak bu çorbamız bizim. Unumuz var, yumurtamız var. Yoğurtla e, bir meyhane hazırladıktan sonra elimizde
Hı hı.
Yapılışını anlatalım ama dilerseniz miktarlarıyla birlikte verelim izleyicilerimize. Ee, bir su bardağı dedik nohutumuz var.
Evet, bir su bardağı nohutumuz var. Bir su bardağı buğdayımız var. Yine iki su bardağı süzme yoğurdumuz, bir su bardağı unumuz, iki adet yumurtamız var.
Hı hı. Bir de et bulyon mu?
Et bulyon ve tuzumuz var.
Hı hı.
Bunları da tatlandırıyoruz. Kaynayan suya hazırladığımız meyhaneyi döküyoruz ve kaynadıktan sonra nohutumuzu ve buğdayımızı verdikten sonra aynı yayla çorbasına yaptığımız gibi naneyi biraz yağda kavurduktan sonra üzerine veriyoruz.
Ve enfes lezzetin tadına bakıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ne yapıyoruz efendim? Ayran aşı çorbasıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet değerli İzleyicilerimiz, farklı bir makarna tarifiyle sizleri buluşturacağız dedik ve sözümüzün arkasında durduk. Sütlü Ayşe miydi?
Evet, sütlü Ayşe yapacağız.
Sütlü Ayşe yapacağız. Siz tabii bizim aklımız Nuriye gidiyor. Hep böyle baklavalardaydık, sütlü Nuriye, sütlü Huriye. Şimdi sütlü Ayşe'yi görüyoruz. Farklı sütle pişecek dedik. Nedir malzemelerimiz?
Ee, yarım kilo kadar e, eriştemiz var. Mısır kullanacağız. Ee, yarıma bir litre süt kullanacağız. Tuz, karabiber ve birleştirmede maydanoz kullanacağız.
Peki nasıl hazırlayacağız?
Tabii. Ee, normal makarnadan farkı su yerine süt kullanıp malzemelerimizi bir tencerede birleştirip altını kısık ateşte bırakıp hazırlayacağız.
Peki bakalım. Hadi bir görelim. Aşı çorbamız ocağa giderken bize ne yapalım? Ömer ustamızı fazla bekletmeyelim. Burada güzel güzel tatlımız var. Tatlımızın bir malzemeleri nelermiş öğrenelim.
Bir tepsi için dört yüz gram tel kadayıfımız yeterli geliyor. E, tuzsuz peynirim, tereyağımız, süslemede kullanacağımız çam fıs-, antep fıstığımız, e, bir miktar da tereyağına karıştıracağımız pekmezimiz var.
Bizlerle birlikte olacak.
Evet, evet.
Efendim nasıl yapacağız?
Şimdi önce pekmezle, e, tereyağımızı karıştıracağız güzelce. Tepsimizin altına süreceğiz. E, tat, e, kadayıfımızı ikiye böleceğiz. Bir kısmını alt tarafına döşeyeceğiz güzelce. Her tarafı aynı şekilde olmak şartıyla. E, bir tepsi yardımıyla bastıracağız. Arasına tekrar peynirimizi döşeyeceğiz. E, arzu eden, e, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz, ev hanımları içerisine Antep fıstığı da atabilir. E, tabii ki.
Keyfine kalmış.
E, ondan sonra peynirimizi güzelce dizdikten sonra, e, kalan kadayıfımızı, tel kadayıfımızı aynı şekilde tekrar üzerine güzelce eşit şekilde yayacağız. E, ve bir tepsi yardımıyla tekrar üstüne bast-, bastırıp ocağımıza atacağız. Bu kadar basit.
Mis gibi de yiyeceğiz. Tabii evet. Bilene ya basit, ustasına basit, aşçısına basit. Bizler de azıcık zorlanırız ama Başarabiliriz diye düşünüyorum ki başaracağımıza da eminiz.
Muhakkak başarılar. Muhakkak ki başarılar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Eminiz. Biz teşekkür ederiz.
Ne yapalım efendim? Tatlı zaman diyelim mi?
Evet değerli izleyicilerimiz, ayran aşı çorbamızı harika bir şekilde hazırladı ustamız. Şimdi de sıra sandal sefamıza geldi. Sefamı çekeceğiz, cefamı çekeceğiz, göreceğiz. Nedir malzemelerimiz? Miktarlarıyla birlikte.
Malzemelerimiz dört adet orta boy kabağımızdan oluşuyor. iki yemek kaşığı salçamız var, bir adet soğanımız, üç adet sarımsağımız var. Tabii sarımsağın biz bir tanesini kullanacağız. iki adet çarliston biberimiz var, iki yüz gram kıymamız ve e, üzeri içinde biraz kaşarımız var, iki adet domatesimiz var. Ve ayrıyeten graten sos, yani peşamel sos dediğimiz sos hazırlayacağız ayrıyeten bir aşamada. Unumuzu biraz kavurduktan sonra sütümüzü veriyoruz ve tatlandırmak için tavuk bulyon ve karabiber kullanıyoruz. En sonda fırına sürmeden önce altına sos içinde salça ve su var. Kabaklarımız tepsimize yapışmasın, yanmasın diyerek.
Bu şekilde hazırlayacağız.
Tabii ki kabaklarımızın ortasını e, sandal şeklinde bir bıçakla üzerine aldıktan sonra kaşık yardımıyla oyacağız. Hazırladığımız içi içerisine döktükten sonra üzerine hazırladığımız graten sosu, peşamel sosu veriyoruz ve en üzerine e, kaşar peynirini verdikten sonra altına hazırladığımız sosu veriyoruz ve yüz seksen derecelik fırına üzeri kızarıncaya kadar bırakıyoruz ve kızardıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Afiyetle sunumumuzu yapıyoruz.
Şiir gibi konuşuyor. Tabii bilince ne kadar güzel anlatıyor değil mi? Ben de dinliyorum öyle. Öğrenecek miyiz acaba? Öğreneceğiz inşallah değerli izleyicilerimiz. Kalemlerinizi, kağıtlarınızı hazırladıysanız hemen yapılışına geçelim.
Değerli izleyicilerimiz, yine ustalarımızla birlikte birbirinden leziz yemekleri ekrana yansıtmanın haklı gururunu yaşıyoruz efendim. Bir tarafımızda ayran aşı çorbamız ve sandal sefamız, öbür tarafta hemen Ömer ustamızdan harika bir künefe ve sütlü Ayşe'miz bizlerle birlikte oldu. Emeği geçenlere bir teşekkür edelim. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Buradan anneme çok çok selam gönderiyorum.
Bugün de Kanal üçe selam yok. Sağlık olsun. Teşekkür ediyoruz Ömer Bey.
Ee, öncelikle e, Kanal üç ailesine selamlarımızı iletiyoruz. Anneme, babama, kardeşlerime, eşime ve özellikle oğlum Hüseyin'e buradan el sallıyorum. Ee, daha sonra Bilgici ailesine selamlarımızı gönderiyoruz. Değerli izleyicilerimize şimdiden afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Kenan Bey. Maşallah siz de bizimle böyle sütlü Ayşe'yi buluşturdunuz. Evet. Farklı.
Evet, farklı bir lezzet sunduk müşterilerimize bugün. Herkese afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim bir birlikteliğin daha sonuna geldik. Ağzınızdan tadınız, sofranızdan bereketiniz eksik olmasın. Hoşça kalın.
Evim Afyon, Özlem'in Mutfağı'nı sundu.